üç Kasım Çarşamba gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, ayın terazi burcundaki seyriyle e, güne merhaba dedik. Dengeyi aradığımız bir gündeyiz ama bununla beraber adil, tarafsız, yanımızın da ön plana çıkacak olduğu e, bir gün enerjisine işaret ediyor ayın terazi burcundaki seyri. Güne güzel bir enerjiyle başlıyoruz. Ay Jüpiter arasındaki üçgen açıyla e, merhaba diyoruz. Günün büyük çoğunluğunda aslında bu enerji bizimle beraber olacak olduğu için hayatımızda yapmak istediğimiz durumlarla ilgili harekete geçebilecek olduğumuz, şansın, bolluğun, bereketin bizimle beraber olacak olduğu bir enerji. Şimdi e, bu Ay Jüpiter arasındaki bu olumlu görünüm, olumlu, rahatlatıcı, enerjik, coşkulu, sıcak, cömert e, bir yapıda olacak olduğumuzu anlatıyor. Özellikle maddi kaynaklarımız adına desteklenecek olduğumuz bir enerjinin aktif olmasıyla beraber kendimizi geliştirmek istediğimiz konular varsa bu konularla ilgili adımlar atmak, eğitimler almak, okumak, araştırmak, bilgi sahibi olmak adına da gene çok rahat adımlar atabilecek olduğumuz bir e, süreçte olacak olduğumuzu gösteriyor. E, sevdiklerimize e, anlayışla yaklaşmak, sevgiyle yaklaşmak, e, yardımsever e, tavırlar içerisinde olmak, etrafımızda yardıma ihtiyacı olanlar varsa onlara elimizi uzatıp e, onların yardıma ihtiyacı olduğu konularla ilgili onlara yol gösterici olmak gibi temaları da çalıştıracak olduğumuz gibi açık, dürüst, neşeli, bağışlayıcı, iyimser, kibar ve toleranslı bir enerjide olacak olduğumuzun vurgusunu yapıyor açıkçası. Dini, felsefi konularda, yabancı dillerle ilgili, yabancı yerlerle ilgili, uzakla uzak yerlerle ilgili iş yapmak istiyorsunuz, eğitimler almak istiyorsunuz, kendinizi geliştirmek istiyorsunuz, bir şeyler öğrenmek ve ufkunuzu geliştirmek istiyorsanız işte Ay Jüpiter arasındaki bu görünümü çok rahat değerlendirebilirsiniz açıkçası. Mesela iş hayatınızda ya da özel hayatınızda anlaşamadığınız bir konu var. İşte ortağınızla olur, partnerinizle olur, ananızla, babanızla, işte arkadaşınızla, eşinizle, çocuklarınızla. Ay Jüpiter bu e, konularda uzlaşmayı yakalayıp e, orta noktada buluşmak adına da bir enerji çalıştıracak olduğu için uzlaşmayı bulmak, ortamı yumuşatmak adına da gene çok rahat destekleniyoruz. Yalnız bugün şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Ay Merkür Plüto karesini tetikleyecek. Ayın Merkür Plüto karesini tetiklemesinden kaynaklı. Şimdi bu Görüşmelerde, toplantılarda e, yapacak olduğumuz e, iletişimle ilgili herhangi bir konuda fikir ayrılıklarına düşmek, ısrarcı davranmak, manipüle etmek, baskılanmak, e, inatlaşmak e, gibi durumlardan uzak durmamız gerektiğini, e, bu tarz enerjilerle karşılaşacak olsak bile biraz sakin ve sabırlı davranıp o Ay Jüpiter arasındaki görünümü kullanmamızın faydasına olacak şekilde hareket etmemiz gerektiğini gösteriyor. Aksi takdirde işler sarpa sarabilir, işlerin sarpa sarmasından dolayı da çıkış noktası bulmakta zorlanabilecek olduğumuz enerjiler aktif olabilir. O yüzden mümkün mertebe e, fikir ve görüşlerimizde ısrarcı olmadan, kimseyi manipüle etmeden, baskılamadan, sabote etmeden, gereksiz yere tartışma, çatışma çıkartmadan, inatlaşmadan, egosal davranmaktan uzak kalarak bir enerjide kalmaya, iletişim kurmaya dikkat edecek olursak her şeyi daha yapıcı bir şekilde yürütebilecek olduğumuz enerjinin de çalıştığı bir gün içerisinde olabilecek olduğumuzu söyleyebilirim. Akşam saatlerinde enerji rahatlıyor. Venüs, Ay Venüs arasındaki olumlu görünümle beraber biraz daha sıcakkanlı, biraz daha anlayışlı, empati kurabildiğimiz bir enerjiye bürünüyor olacağız. Ee, özellikle Ay Jüpiter ve Ay Venüs açıları bugün mesela yaratıcılık gerektiren, sanatla gerektiren iş yapanlarınız varsa desteklendiğinizi gösterirken aynı zamanda var olan problemleri daha anlayışlı, tartışmadan, uzlaşmayı yakalayarak çözüm noktasına varabilecek olduğumuzu, sorunları çözüp rahat bir ilerleme içerisinde olacak olduğumuzu, e, ortaklaşa paylaşımlarda e, iletişimin kurulmasıyla beraber o zeminin rahat olması ve o zemin üzerinde rahat ilerlemenin de sağlanacak olduğu enerjileri e, aktif olacak olduğunu anlatıyor. Sosyal yönümüz daha kuvvetli olacak olduğu için mesela akşam saatlerinde sevdiklerimizle bir araya gelmek, e, onlarla keyifli vakit geçirmek ya da e, ilişkilerde biraz daha duygusal, romantik paylaşımlar içerisinde olmak, ilişkinin ahengini, neşesini değiştirip o ilişkiye daha farklı enerjiler katmak adına da gene akşam saatlerini çok rahat değerlendirebilecek olduğumuzu gösteriyor. Romantik duygusal paylaşımlar içerisinde olmak, sevdiklerimizle bir arada olmak, duygularımızı açmakla ilgili de gene akşam saatlerinde o işte birinden hoşlanıyorsunuz, Merkür Retrosu da yok. Bu duyguları açmak adına akşam saatlerindeki enerjiyi çok rahat değerlendirebilecek olduğumuza işaret ediyor akşam saatlerindeki gökyüzünün göstergeleri.
Ee, bununla beraber e, gündüz eğer mesela e, olumsuz enerjilere yenildiyseniz akşam saatlerinde o yenildiğiniz e, ya da kırdığınız, döktüğünüz ilişkileri derlemek, toplamak, özür dilemek, af dilemek, affetmek adına da hmm, barış imzalanmak, e, imzalanması, işte e, orta noktayı bulmak, e, daha e, uyumlu, dengeli bir ilerleme içerisinde olmak adına da Ay Venüs arasındaki bu olumlu görünümü çok rahat değerlendirebilecek olduğumuza da işaret ediyor gökyüzü açıkçası. Evet, bugün enerjisi bu şekilde. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen güzel bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, bir küçük de beğeni bırakmayı unutmayın, olur mu? Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.